e, sonlarına kadar bu hisse senedinde çok ciddi bir fiyat hareketi yaşanmıştı. Ciddi e, yani e, nasıl söyleyelim, üç liralardan yetmiş üç liralara kadar bir yükseliş olmuştu. E, daha sonra e, bu seviyeden arkadaşlar e, son e, yani iki yıldır diyelim. Gerçi daha e, iki yıl olmasına e, iki ay daha var ama e, aşağı yukarı e, iki yıl boyunca e, hatta bir buçuk yıl boyunca bu hisse senedi yatay hareket etmişti. Daha sonra bu yatay hareketin ardından e, üst direnç seviyesinin kırılmasıyla birlikte bu hisse senedinde e, yani o da yüz fiyat seviyesi, yüzün kırılmasıyla birlikte hisse senedinde e, tekrar yeni bir yukarı yönlü yükseliş e, başlamıştı. Ama e, buradaki fiyat hareketlerindeki e, stratejiye baktığımızda e, aslında e, kitaplarda yazılacak kadar e, güzel bir e, örnek var. E, indikatörlerde çok net bir e, negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Hisse senedi yukarı doğru gidiyor. Fakat e, indikatörler ciddi anlamda aşağı doğru e, gelmiş durumda. Ve e, referans mesela e, C C I indikatöründe buna rağmen referans seviyesinin e, altına geçmemiş. Bu şu demek arkadaşlar, hisse senedi e, sıkışarak hareket ediyor. Yani yüz fiyat seviyesinden sonra bir hafta, bir buçuk hafta yatay gidiyor, e, merdiven şeklinde. Bir, bir buçuk hafta yatay gidiyor, e, bir gün, iki gün yükseliyor. Sonra tekrar yatay gidiyor uzun bir süre, bir gün yükseliyor. Böyle sürekli e, çıta yukarı doğru gidiyor. Şu anda da e, uzun zamandır yani e, neredeyse e, belki bir aydır öyle söyleyelim, e, bir ayı geçen bir süredir hisse senedinde yatay hareket e, yaşanıyor arkadaşlar. Bu şu demek, e, biraz önceki söylediğimiz e, hareket, yani e, yatay gidiyor ve sonra bir anda agresif bir şekilde bir iki gün yukarı gidiyor. E, şu anda böyle bir e, hareketin çok başında olma ihtimalimiz yüksek. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, şimdi bu yatay hareketlerin ardından yüz elli seviyesi bizim için çok çok önemli bir referans seviyesi. yüz elli seviyesi kırıldığı andan itibaren bu hisse senedinde o hızlı fiyat hareketi dediğimiz yüz altmış beş seviyesine kadar e, bir kalemde hızlı bir şekilde e, hareket etmesi beklenebilir. Hatta e, burada e, yüz altmış beş seviyelerinin görülmesi aslında e, hisse senedindeki asıl yükseliş trendinin kırılma noktası olacak e, ve e, iki yüzlere doğru da oluşacak trendin e, aslında tetiklenme seviyesi, öyle söyleyelim. E, benim e, şu andaki gördüğüm hareket, hisse senedinde ciddi bir baskı, fiyat baskı kuruluyor, baskısı kuruluyor e, ve e, bir volatilite oluşturuluyor. Bu da çok net burada hisse toplama e, operasyonu gibi e, düşünebiliriz bunu, e, yorumlayabiliriz. O yüzden kilit nokta yüz elli. yüz elli kırıldığı andan itibaren burada e, asıl ana e, yükseliş trendinin tetiklenme seviyesi olup yüz altmış beş ve daha yukarı doğru yükselişin e, bir e, altyapısı oluşturuluyor gibi görünüyor.